Bu çok fazla, bu rengin içinde çok fazla, Parla içinde.
Biliyorum.
Parla'yı bana emanet etti Rengin. Bütün mal varlığı, her şey. Avukatıyla görüşmüş.
Var biliyorum yani. Rengin'in kötü ihtimal düşünmesini istemiyorsun ama onun psikolojisini de anlamak gerekiyor.
Anlıyorum, anlıyorum. Anlamaz olur muyum? Bana karaciğer aradığınız zamanlar geliyor aklıma. O anki korkularım. Ve sonra ne düşünürken yakalıyorum kendimi biliyor musun? İyi ki Rengin'in yerinde değilim şu an diyorum.
Sakin ol.
<laughs> Bu çok kötü, bu çok iğrenç bir şey. Bunu düşünmek çok iğrenç bir şey.
Hayır, hayır, hayır iğrenç değil. İnsanlık. Sen de çocuklarını bırakıp gitme riski, korkusu yaşadın.
Evet. Ama Rengin'in hastalığı çok az bir şansı var, bunun farkındayım.
Ya, tamam.
Ve hani beklediğimiz mucize olmazsa.
Ah hayır bak senden duymamış olayım bunları. Çünkü sen inandığın zaman mucizeler yaratabilen bir kadınsın. Tamam mı?
Kendine inanması lazım. Evet Allah'ım lütfen, lütfen Allah'ım evladına bağışla lütfen. Ama Parla çok fena. Parla yani Parla'nın öfkesini bırakıp bir an evvel annesine destek olması lazım.
Öyle de olacaktır zaten merak etme. Ben Parla'yı hepinizden çok daha iyi tanıyorum. Çünkü o benim dertleşme arkadaşım.
Ya.
Merak etme kendini toparla.
Tamam.
İyi görünmemiz lazım Rengin için. Gel, gel, gel içeri.
Tamam, evet. Tamam.
Ha.
Naz,
Evren.
senin ne işin var burada? Ben Londra'ya gittin sanıyordum.
Uçağım akşam gideceğim. Sadece gitmeden önce böyle birkaç işim var. Onları halledeyim istedim. Bir de Bahar'la konuşmam gereken bir konu var.
Bahar'la mı? Buna gerek olduğunu sanmıyorum. Bir de şu an hiç uygun bir zaman değil.
İstersen buna Bahar karar versin. 5 dakika konuşabilir miyiz Bahar?
Tabii ki. Odama geçelim tabii.
Bahar.
Evren konuşacağız sadece. Otur lütfen. Nasılsın? Nasılsın yani daha iyi olabildin mi, oldun mu, toparladın mı?
İyiyim. Ama senin bu kadar iyi bir insan olman her zaman bana kendimi berbat hissettiriyor.
Nasıl?
Hayır hayır, kötü bir şey söylemiyorum yani. Sen her zaman çok iyi biriydin. Öyleydin. Ben değiştim. Ben kötü birine dönüştüm maalesef. Ama sana bunu bir şekilde şöyle anlatmaya çalışacağım. Benim bir rahatsızlığım var Bahar. Ve babam öldükten sonra bu rahatsızlık tetiklendi. İlaçlarımı da doğru kullanmadığım için Bütün işte beynimdeki her şey yokuş aşağı yani işte.
Bana açıklama yapmak zorunda değilsin Naz. Özür dileyeceğin insan da ben değilim. Sen bana bir şey yapmadın çünkü. Kötülüğü Evren'e yaptın.
Yani sonuçta senin elinden Evren'i almış oldum. O yüzden bence sana da bir özür borcum var.
Tam olarak ne demek istiyorsun Naz?
Sen Evren'i gerçekten seviyor musun?
Bunun cevabı sana verilecek bir cevap değil. Takdir edersin ki ve yani sana herhangi bir şey ispatlamaya çalışacağımı zannediyorsan gerçekten çok <laughs> yanılıyorsun.
Tabii ki.
Ben gerçekten pişman olduğunu, özür dilemeye geldiğini ve bu şekilde Londra'ya gitmek istediğini düşünmüştüm ama zannederim sen başka bir şey için geldin.
Yok yok, çok pişmanım ben.
Ha?
Çok pişmanım.
Evet.
Yaşadığımız bunca şey için çok pişmanım. Çocuğum için, kendim için, sana yaptıklarım için çok pişmanım. Ama Evren'i bu kadar çok sevdiğim için pişman değilim Bahar.
Evet, sen bu yaşadığın şeyi hala sevgi olarak tarif ediyorsan bence ilaçlarını aksatma. Böyle hastalıklı bir şey sevgi olamaz çünkü. Hı?
Tamam, ne olur peki sen madem bu kadar net ve kesin konuşabiliyorsun. Ne diyelim buna sevgi değilse? Bence gerçek sevgi bu. Çünkü bir insan gerçekten sevdi mi onun uğruna her şeyi yapabiliyor. Kötü bir insana dönüşmeyi bile göze alabiliyor gerçekten sevdiğinde. Gerçekten sevdiğinde. Sen mesela Evren için ne yaptın? Neyi göze aldın bugüne kadar? Ben hatırlamıyorum.
Bence gitmen gerekiyor artık. Bence artık git yani. Uçağını da kaçırma.
Tamam, gidiyorum.
Hı hı.
Tamam. Sadece şunu bilmeni istiyorum. Ben Evren'i çok sevdim. Evet biliyorum. Bir daha onu geri kazanamayacağım. O benim hiçbir zaman olmayacak. Benim olmayacak yani. Ama şunu çok iyi bilmeni istiyorum. Evren'in gerçek bir sevgiye ihtiyacı var. Gerçekten sevilmeye ihtiyacı var. Yani öyleli böyleli fakatlı amalı falan bir ilişki onun için uygun bir ilişki değil. O bunu hak etmiyor yani. O bundan çok daha fazlasını hak ediyor. Bunu bilmeni istiyorum. Hoşça kal Bahar.
Ah, yok artık ya. Aptal var, ağzını açıp bir şey söyleyemedin.
Naz,
<clears throat>
ne konuştunuz?
Korkma Evren, bir şey konuşmadık o kadar yani öyle korkacağım bir şey değil yani. Sadece duyması gerekenleri söyledim. Hatırlattım yani. Ayrıca zaten benim söylediğim bir şey onu ne kadar etkileyebilir değil mi? Neyse, benim gitme vaktim artık. O zaman belki bir gün beni affedersin diye düşünüyorum.
Belki başka bir evrende. Hoşça kal.
Bahar, her şey yolunda mı?
Ha? Evet.
Ne konuştunuz, konuşun.
Evet. İşte renginle şeye bakayım, parlaya bakayım ama.
Tamam, ben de geleyim.
Yok yok. Ben hemen geleceğim. Sen çık.
Tamam, ben çık.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.